Ah ne yapsak ne yapsak, adımızı mı değiştirsek yoksa? Bakmayın sitem dolu başlığıma, bizim mahalleye sitemimden kaynaklı bir tepki isyanı olduğu kadar, karşı mahallenin utanmazlığına da bir göndermede bulunsam da, ne adımızı değiştirmeye, ne de şuna buna yaranmaya hiç niyetim yok. Dik durmak üzere çıktığımız yolda, sapı bizden baltalardan darbe de alsak. Bizimle candaş-ondaştaş diye gösterilenlerden, canımıza kastetme girişimlerini de yaşasak. Bildiğimiz yoldan dönmeyiz. Hızlıca konuya gireyim. yedi Aralık iki bin yirmi dörtte Akit T V'de haber koordinatörü Muharrem Coşkun'un sunduğu Kırmızı Masa'ya M. Ali Ağca konuk olmuştu. Şahsi fikrimi söyleyeyim. M. Ali Ağca'yı, Deniz Gezmiş'in karşı cenahtaki bir benzeri olarak tanımlayabiliriz. Solcular Deniz Gezmiş'i kahraman yaptılar. Hala parklara, kültür evlerine, neredeyse sokaklara adını veriyorlar. Biz bunu eleştiriyoruz. Suç işleyen kişilerin kahraman gibi gösterilmemesini söylüyoruz. Ama muhataplar frene basmıyorlar. Diğer taraftan M. Ali Ağca için ise işlediği iddia edilen suçun cezasını da beşeri kanunlar nezdinde yattığı halde Akit T V kendisini kahraman gibi göstermeksizin, asla böyle bir niyet taşımaksızın, gençlere rol model göstermek için de değil, on iki Eylül öncesi şiddet olaylarının arka planını anlamak, kamuoyuna aktarmak için, canlı şahitlerinden dinlemek, bu konuda halkı da aydınlatmak için. on iki Eylül sonrasında dahi, önceki yıllarda şiddet olaylarına karışanların cezaevlerinden nasıl kaçabildiklerini, başka ülkelerde benzeri şiddet olaylarında nasıl rol alabildiklerini genç nesillere anlatmak ve ders çıkarmalarını sağlamak için. M. Ali Ağca Akit T V'de konuk edilince, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu hemen toplandı. Sözcü hakkında verilen her cezada, itiraz eden C H P'li üyeler, demli üyeler, ipli üyeler vardır ama Akit T V'ye cezaya sıra gelince, AK Partilileri de diğer partililer ile birlik olup, cezayı oy birliği ile kestiler. Solcular gibi sahtekarlık yapmayalım. R T Ü K'un verdiği cezaların yayın kuruluşları için en ağırı, yayın durdurmadır. Sonrasında para cezasıdır. Bize verilen ceza para cezasıydı. Ama öyle on beş yirmi bin değil, tamı tamamına yüz kırk altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz Türk Lirası. Verilen cezayı Ankara yirminci İdare Mahkemesi'ne götürdük, iptalini istedik.
Dün mahkemeden karar geldi, davanın reddine. Vekalet ücretinin davalı Akit T V'den tahsiline. Ben Akit T V hakkındaki Ankara yirminci İdare Mahkemesi'nin gönderdiği gerekçeli kararı okurken, internet sitelerine bir haber düştü. Sözcü T V hakkında R T Ü K'un verdiği on gün süre ile yayın durdurma cezası, mahkemeden döndü. Ankara İdare Mahkemesi, yürütmenin durdurulmasına karar verdi. Evet, para cezası ile yayın durdurma birebir kıyaslanacak cezalar değil. Ama lütfen. Sözcüye verilen ceza için yürütmeyi durdurma kararını hemencecik verebiliyorsunuz. Kıldan tüyden gerekçelerle. Hemen her gün M. Ali Ağca'ya isnat ettiğiniz toplumu şiddet ablukasına almayı Sözcü T V her gün sabah akşam tekrarlıyor. Üniversiteli gençleri sokaklara çağırıyor, polislere direnmeye, hatta saldırmaya çağırıyor. M. Ali Ağca, Akit T V'de konuk olduktan sonra tek bir şiddet eylemi, tek bir olay yaşanmamış ama. Sözcü T V'nin tahrikleri sonrasında polisler yaralanmış, gençler suça itilmiş. Buna rağmen kesilen ceza için yürütmeyi durdurma kararı veriliyor. Sonrasında aylar, belki yıllar sürecek bir yargılama olacak. üç sene mi, beş sene mi sonra, yürütmeyi durdurma kararı şimdiden çıktığına göre. İşin sonunda da cezanın iptaline kararı verilecek. Ceza iptali denildi ise, sanılmasın ki, Sözcü Pirküpak, hiçbir kusuru yok, durduk yerde ceza verilmiş. Büyük ihtimalle, şu yayınla ilgili verilen ceza biraz ağır olmuş, bu konuda şöyle bir ceza daha uygun olurdu, türünden karar verilecek. Usulü bir ceza iptali olacak. Ama ceza iptalinden sonra R T Ü K'un toplanıp, tekrar yeniden karar vermesi imkanı kalmayacak. Verilecek cezanın daha kısa süreli yayın durdurma yerine, para cezası olması halinde, değerler kuşa dönmüş olacak. Hatta ceza verme yetkisi, belki zaman aşımına bile uğramış olacak. Akit T V'ye uygun görülen ceza ise, çoktan tahsil edilmiş olacak. Ama olaylara baktığınızda, ağlayan kim? Sözcü. Sözcünün cezası ile ilgili yürütmeyi durdurma kararı ile ilgili gündem olmasa, belki Akit T V'ye verilen cezanın kesinleştiğini, davamızın reddedildiğini, haber bile yapmayacak, bu konuya hiç değinmeyecektik. Ama kıyaslama yapmak için ağlayanların hala nasıl güçlü olduklarını, bizlerin ise yirmi sekiz Şubat'ta da, bugün de hep cezaya maruz kalan grupta olduğumuzu ispat için yazmak zorunda kaldık. Sadece Radyo ve Televizyon Üst Kurulu ekseninde değil, yaşananlar. Sitemimizde bir olayla sınırlı değil. Dünkü adliye haberlerinden bir demet sunalım.
Nureddin Yıldız Hoca'nın Boğaziçi Üniversitesi'ndeki konferansını, şiddet eylemleri ile engellemek isteyen, hatta yumurta atarak saldıran, küfür eden provokatörlerin tamamı dünkü duruşmada tahliye edilmişler. İnternet siteleri, televizyonlar, beş öğrenci hakkında tahliye kararı diye veriyorlar haberi. Adli kontrolleri olanların da, buna ilişkin kararları da kaldırılmış. Mintakla tertemiz olup, çıkıvermişler. Nureddin Yıldız Hoca'ya hayır, Che Guevara rehberimiz. Tam bağımsız Türkiye çelişkileri ile motor yakan üniversiteliler, tahliye olunca, bu ülkede hukuk yok sözünden dolayı özür dilemişler mi? Hayır. Bitmedi. Saraçhane'de, rüşvet tutuklusu Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine girişini protesto edenlerden son on dört kişilik grup da dün tahliye edilmiş. Hani, bu arkadaşlar, gençler tutuklu. Eğitim hakları kısıtlanıyor. Mahvolduk. Bittik. Eğitim hakkı yok edildi, gençler yıl kaybediyor, diye ciyaklıyorlardı ya. Şimdi o öldük, bittik, mahvolduk diyenler. Üniversiteliler içeride, ne yapacağız biz şimdi diye tepinenler. Sanki üniversitelerin amfilerine gelinip, ders dinleyen öğrenciler, durduk yerde gözaltına alınmışlar gibi algı oluşturanlar. O öğrenci görünümlü provokatörlerin, polise molotof attıklarını, kezzap attıklarını, sopalarla saldırdıklarını gizleyenler. Şimdi, oh be özgürlük geldi diyecekler mi? İşte özgür üniversite. Üç günlüğüne, beş günlüğüne, belli sebeplerle gözaltılar yaşansa da, tutuklamalar olsa da, şu an herkes tahliye oldu, diye gerçeği dillendirmeyecekler. Yine ağlaşacaklar. Yine bu ülke için geceli gündüzlü çalışan Cumhurbaşkanını devirmek için, sokak hareketleri dahil, her türlü şiddet olaylarını hem tahrik edecekler, hem de içinde rol alacaklar. Düşünsenize. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemalettin Aydın, okumaya gelene paspas, eylem yapmaya gelene dağ gibi durmaya da hazırım, diyor. Üniversite çatısı altında, illegal gösterilere izin vermeyeceğini ama öğrencilerin eğitim hakları içinde kendisini onlara paspas yapacağını, egosunu da ayaklar altına alarak söylüyor. Cumhuriyet Gazetesi, rektörden öğrencilere tehdit başlığı atıyor. Yazıklar olsun sizin hepinize. Yazıklar olsun, bunların ağlaşmalarına kulak verip, kıldan tüyden sebeplerle cezalarını durduranlara. Üniversiteli öğrencilerin istismarına sebep olanlara.